Bayanlar, baylar, otelimizin Cadılar Bayramı Partisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Balayındaki çiftler için mükemmel bir parti. <laughs> Bugün bu güzel partide bir yarışma da var. Maske giymiş çiftlerin bir mendilin üstünde dans etmesi gerekiyor. Her tur sonunda mendili ortasından katlayacaklar. Sonunda yarışmayı kazanan çift harika bir ödül alacak. Sürpriz bir ödül. <laughs> Evet millet, hadi dans edelim.
Hey! <laughs> Al bakayım. Hadi. Hadi git çabuk bakayım. Kim bilir ödülü kim kazanacak? Keşke babanız yanımda olsaydı. Onunla dans ederdim. O zaman ödülü kazanırdım, değil mi? <laughs> Al. Ne bakıyorsun öyle? Al bakayım hadi. Hadi çabuk. Evet.
Yarışma başlıyor.
Ferhan, akşamdan beri çok sessizsin. Hala bana kızgın mısın? Hatamı düzeltme şansım olmayacak mı?
Şimdi mendili katlayın.
Kızıl cadı, benimkini de katla. Evet, çabuk hadi.
Ferhan, diyorum ki ben...
Dikkat. Bana açıklama yapmana gerek yok. Sana tamamen güveniyorum.
Ferhan, sen çok iyisin. Senin yerinde başkası olsa sinirlenir. Bir sürü soru sorardı. Ama sen bana böyle bir şey yapmadın.
O kadar iyi değilim Nikat. O kadar iyi değilim.
Öylesin.
Şimdi bir kez daha katlayın.
Benimle dans eder misin?
Ne oldu?
Ben su içip geliyorum.
Ama dans? Dans?
Ben hemen geliyorum.
Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksin. İşte görmüyor musun? Hakikat önünde. Uzun zamandır söylüyorum. O büyücü Dilşat Raşid'i tuzağa düşürmeye çalışıyor diye. Ama sen bunu öğrendiğinde kocan zaten tuzağa düşmüştü.
Hayır yenge.
Ben her zaman biliyordum. Raşit'in kalbinde Dilşat'ın ölene kadar yeri var. Ama anlayamadım.
Kalbinde bir yer varsa Şirin, o zaman evinde de bir yer alması fazla zaman almaz.
Hayır. Onu bu eve getiriyor. Allah bilir yenge buna nasıl katlanacağım.
Hey, katlanmana gerek yok Şirin. Biliyor musun? Dünyanın en büyük acısı nedir? Kocan evine başka bir kadını getirdiğinde. İşte acı budur Şirin. O Dilşat. Ben derim ki Dilşat bir cadı. Allah bilir zavallı Raşid'i nasıl bir tuzağa düşürdü bu cadı kadın. Bak zavallı adam sonunda tuzağa düştü. Gerçeği söylüyorum sana. O asla Raşit'le senin mutlu olmana izin vermeyecek, inan bana. Ayan'la Nikat'a bak. İkisinin hayatını zehir etti. Baksana, önce kızı aracılığıyla İmran'ı Nikat'tan aldı. Sonra da Zoya'yı gönderip Ayan'ın mutluluğunu çaldı. Artık haddini aştı Şirin. Görmüyor musun? Haddini aştı. Mutluluğunu çalmaya geliyor. Sana önerim, onu ne olursa olsun durdur Şirin. O eş ki başka bir kadını durduramayan eş, eş olamaz. İnan bana. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Bak Şirin, eğer Dilşat bu eve gelirse, zamanla Asaf'la Zoya da onun peşinden gelir. Bu gerçekleşirse Şirin, o zaman çocukların ve senin durumunuz hizmetçilerden farklı olmaz. Düşünsene, bununla ilgili bir şey yapacak mısın Şirin? Yoksa buna katlanıp boyun mu eğeceksin? Bir şey yapmayacak mısın Şirin?
Sizler elendiniz. <laughs>
Affedersiniz. Üzgünüm hanımefendi. Bağışlayın. Kazayla oldu.
Sorun değil. İmran, ben lavaboya gidip temizleyip geleyim.
Tamam.
Olay çıkarmanın vakti geldi. Şimdi eğlence başlıyor. Kardeş olacaklarmış.
Ferhan hala gelmedi. Gidip bir bakayım.
Hey, nereye gidiyorsun? Daha bir sürü tur var.
Anne, Ferhan...
Kör müsün sen ha? Nasıl bir eşsin ki sen? Kocan orada durmuş seni bekliyor. Sen burada heykel gibi dikiliyorsun.
Anne, ben hep buradayım.
Karanlıkta bir hata yapmış olmalı canım ha? Son tur geldi işte. Hadi bakayım hadi.
Anne, anne, anne.
Acele et hadi.
Ah!
Dönmüşsün. Ben... Nikat?
İmran, sen?
Ve işte gecenin kazananı. Karşınızda gecenin en romantik ikilisi.
Aman Allah'ım, bu ne saçmalık. Bunları göreceğime keşke kör olsaydım. <laughs>
Hanımefendi, ne diyorsunuz siz? Bir kadın kocasıyla dans ediyor burada. Bunun nesi yanlış acaba?
Eğer kocasıyla dans ediyor olsaydı o zaman hiç sorun olmazdı. Başka bir adamla çıkmış dans ediyor bu kız. Hem de birbirlerinin eşleri önünde. Baksana. Ha? Bugün utanmazlığın ve küstahlığın sınırını iyice aştı. Ama ben artık buna katlanamayacağım. Necma, sen neden bir şey demiyorsun ha? Necma, suçlu sana ait. Onun kararını sen vereceksin, tamam mı? Ben bunu size bırakıyorum. Düşünsene, kardeşin seni gözlerinin önünde sırtından bıçakladı kızım. Bu utanmaz ve küstah kız var ya, kocanı baştan çıkarmaya çalışıyor, başından beri hem de. Ben de bundan şüpheleniyordum. Artık söz sende Necma. Bu utanmaz küstah kıza ne yapalım söyle. Hadi bakayım.
Özür dilerim anne. Benim yüzümden bugün gözlerin yaşlı. Lütfen beni affet. Anne biliyorum çok acılar çektin. Başın hep derde girdi. Benim için, Necma için biliyorum anne. Dışarıya hep gülüyorsun. Ama içten içe ağlıyorsun. Ama anne, sana acı veren insan bugün gelen o adamın ta kendisi. Anne, o senin güvenini boşa çıkardı. Hayatının en güzel yıllarını senden aldı. Ve şimdi onu bütün bunlara rağmen affediyorsun.
Ama Asaf şu an...
Ne diyeceğini biliyorum anne. Geçmişi unutmak her zaman iyidir.
Anne, ben de onun hasta olduğunu biliyorum. Böyle bir durumda senden bir şey isterse onu reddedemezsin. Ama yapmak istemediğin şeyi yapmanı istemiyorum anne.
Asaf. Asaf, durum öyle değil. O bana dedi ki...
Onun ne dediğinin bir önemi yok. Çünkü her ne söylediyse sana söylediği şeyin yalan olduğunu hemen söyleyebilirim. Her zaman sana yalan söyledi ve senden faydalandı. Anne, anne. Bunca uğraştan sonra bugünlere gelebilmek için çok uğraştık. Ona muhtaç olmaman için. Ve bugünlere geldik. Bu eve sahipsin. Ben ve Zoya var. Anne, olanları unut. Bunu yarın yine konuşuruz. Belki de İnşallah sabaha kadar bir aileye sahip olduğunu fark edersin. Ona ihtiyacın yok. İyi geceler anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.